Mesela V for Vendetta post-apokaliptik distopyadır. Çünkü küresel bir felaket olmuştur. Ondan sonra bir bugün rahatlıkla distopya diye tanımlayabileceğimiz bir hükümet biçimi ve bir rejim kurulmuştur. Bazısında da Mad Max gibi hiçbir şey kurulmamıştır yani. Mesela çökmüştür bildiğimiz şey, sistem. Ee, ama yerine sistem yoktur. Küçük böyle birbirinden uzakta yaşayan küçük klanlar vardır. Hangi klana giderseniz onların kurallarıyla yaşarsınız. Bunlar da genelde yazılı olmayan kurallar üzerindendir. Yani işte yardım et, adam ol, <laughs> işte bilmem ne falan gibi şeyler. Ee, bu şey New York'tan kaçış bunların biraz ortası gibidir. Yani hem bir sistem var hem bir apokalips var gibidir. Sebebi de şu, e, suç oranı çok artıyor Amerika'da. Hmm, ve Amerika bir noktada başa çıkamıyor bu artan suç oranıyla. Manhattan adasını hapishaneye çeviriyor. Orayı kit etrafını çeviriyor tamamen. Suçluları oraya atıyor. Onlar orada birbirlerini yesinler. Biz ilgilenmiyoruz. Kimse girmiyor içeri. Bütün azılı suçluları oraya aynen gönderiyorlar. Fakat şöyle bir şey oluyor. Başkanın uçağı Manhattan adasına düşüyor. Bunun üzerine azılı bir suçlu var.
Çok güzel Vice City.
Yılan lakaplı Snake Plissken. Kurt Russell'ın oynadığı. Diyor ki bundan bir anlaşma teklif ediyorlar. Diyorlar ki başkanın uçağı Manhattan adasında. Sen gidip onu kurtaracaksın, bize getireceksin. Biz de seni salıvereceğiz.
Aynı zamanda savaş suçlusudur da galiba. Sadece şey, çünkü askeri kimliği de var.
Öyle miydi? Tam hatırlamıyorum.
Evet evet.
Evet evet özel özel birimlerden falan da değil mi?
Masumları öldürmemek yüzünden galiba divan harbe verilmiş falan hikayesi.
Evet. Özel birimlerden falan da öyle bir.
Bir de zehir veriyorlardı, bir kırk sekiz saat hikayesi vardı.
Evet. Asıl mesele o.
Evet.
Bir zehir enjekte ediyorlar vücuduna. Diyorlar ki yani hani kırk sekiz saat içinde bu iş bitmezse ölüyorsun. Yani getirdin getirdin başkanı. Getiremedin ya da kaçtın yolunu bırakıp. Yani biz panzehiri vermi-, vermeyeceğiz. Öleceksin böylece. O da gidip o hapishaneye girip şey yapıyor. Orada büyük bir anarşi şeyi vardır. E, tarifi vardır. O da bin dokuz yüz seksenlerin e, Amerika'sında çok acayip rağbet görmüş bir distopya biçimi. Çok garip tezahürleri var. Bir tane Class of nineteen ninety-nine diye bir.
Evet, çok güzel bir filmdi. Bir de şey Warriors diye bir tane daha çete, özellikle yani çete hikayesinden çıkıyor hepsi.
Evet.
Ee, iyi şeylerdi. O da post apokaliptik galiba.
Şimdi ben burada başka bir şey söyleyeceğim bak. Ee, aslında deminki bahsettiğim siberpunk Reaganizme karşı verilen bir tepkidir. Ama bu bahsettiğim şey aslında biraz Reaganist bir tepkidir. Çünkü güvenlik politikalarını insanları itici bir tarafı vardır. Yani eyvah anarşiye gidiyoruz, suç patlıyor, güvenliğe yüklenelim. Aslında biraz bunun da şeyini yapar. Bu yüzden John Carpenter biraz sağcı olmakla çok şey yapmıştır, suçlanmıştır. Bunun da şeyini çekmeyi. Halbuki yani John Carpenter'ın filmlerini baştan sona izlerseniz John Carpenter sadece aksiyon yaratacak herhangi bir e, Nasıl diyeyim, fikir ortaya atı, atıp onun peşine takılır.
Aksiyon sineması abi. Evet.
Yani yoksa sistem öyleymiş, böyleymiş.
Tabii canım, Snake basketbol falan oynar hatta böyle efsanedir yüzer köpek balıklarıyla.
Onda Evet. Ayrıca da ayrıca da şu var. Zaten yani şeyler genellikle kahramanları adamın bir sürü kahramanı suçludur. Snake mesela filmin kahramanı yani. Suçlular tarafında dolayısıyla bizi şey yapıyor. Ama böyle olmayanları da var. Yani gerçekten e, anarşi korkusu aşılayan e, filmler de var. Ben Class of nineteen ninety-nine'ı biraz öyle görürüm. E, Warriors Warriors'ı çeken Walter Hill.
Hmm. Ha, senin kadar bilmiyorum.
Walter Hill'in bir başka filmi vardır. Streets of Fire diye, Ateşten Sokaklar.
Hmm.
Çok acayip sıra dışı bir filmdir. Aslında seksenlerde çekilmiş bir macera rock filmi gibi bir şey. Yani bir rock şarkıcısı var. Ee, onu çeteler kaç- kaçırıyor. Bir tane de Michael Paré'nin oynadığı adam var işte. O onun bodyguard'ı gibi bir şey oluyor. Alıyor onu, kurtarmaya gidiyor. So, klasik aksiyon filmidir ama bir şekilde anarşi hakimdir her yere. Yani hiç bir, o, o zaman Amerika'sına benzemez. <laughs> O yüzden de işte New York'tan kaçış. Ha, evet.
Müthiş bir şey.
Bu da bahsettiğimiz Snake Plissken.
Kurt'un gençliği.
Birazdan bundan sonra Escape from L A'in fotoğrafları var. Aslında adam yine Snake olmuş orada yani. Harry Dean Stanton bu arada bak. İşte bu onun zamanı New York işte.
Bu da bindirip gönderdikleri araç.
Evet. Bu da işte seneler sonra John Carpenter'ın çektiği devam filmi. Bu sefer Los Angeles.
Evet, surf yapıyor aksiyon filminde ya.
Aynı konu.
Çok, çok iyi yani.
Bu çok da bir şey gözükmüyor.
Tabii tabii. Bu da L A'den bu
O belki şeye gönderme, sörf yapması.
Los Angeles'ta işte.
Ya şey.
Bond'un da vardı.
Apocalypse Now'a gönderme sörf yapması belki.
Evet. Ama ondan sonra şey de Delta kanatla da uçuyorlar. O artık ben orada şey demiştim. Yani doksanlarda Amerikan sinemasında şey e, ekstrem sporlar çok revaçtaydı. Bir sürü filmde kullanıyordu. Mesela bu Kathryn Bigelow'un Point Break diye bir filmi vardı.
Evet.
Ee, her yapmadıkları şey kalmıyordu yani.
Gerçi kişi barizdir şey.
Ee, surf yapıyorlar.
Ama çete öyleydi zaten.
Yani öyle bir ekstrem bir çeteydi. Öyle bir rüzgar vardı. Bir sürü ama öyle vardı ya. Şey, bu Nastassja Kinski'nin oynadığı bir film vardı. Ee, dağcılık filmleri vardı, paraşütle atlama filmleri vardı falan filan. Yani her tür şey vardı. O biraz ondan etkilenmiş gibi geliyor.
Evet.
Escape from L A.
Yok ya, Carpenter kafasına göre ne esiyorsa o yapmıştı. Müzikleri de kendisi yapan bir adam. Değişik bir adam.
E oradan post apokaliptik şeye de gel gelmek istiyorum. Yani işte Mad Max kafası.
Çok bilim kurgu olmasa Ghost of, e, of Mars mesela. O da baya baya aslında distopik bir havada.
Ama Mars'ta o ya. Yani nasıl?
İşte aynen öyle. Çok ütopik durmuyor yani ne yazık ki.
Yani işte post apokaliptik filmlerde, yani bu büyük felaket sonrası dünyada geçen filmlerde de ve bu arada kitaplarda da mesela bir kitap örnek vereceğim. Arada bir veriyorum bu örneği. Kimse bilmediği için bu kitabı örneği veriyorum. Ee, Amazon hani Kindle diye bir aleti var. E-kitap satıyor. Ee, işte insanlara kendi e-kitaplarını basma şeyi de veriyor. Yazarsanız gidip kitabınızı koyabiliyorsunuz yazıp oraya. Ee, istediğiniz fiyata koyuyorsunuz. Yani isterseniz bedava sıfır liraya koyuyorsunuz. Bedava indiriliyor kitap. Ya da belli bir fiyata koyarsanız onun belli bir kısmını Amazon alıyor satıştan. Bir dolara mesela bir sürü kitap var orada. Ben öyle ilgimi çeken herhangi bir şey gördüm, alıp okuyorum. Öyle bir tane aldığım kitap var. The Old Man and the Wasteland diye. Yani çevir, çevirsen İhtiyar Adam ve Çorak Topraklar diye çevirmen lazım. Yani yarı T S Eliot, yarı şey Ernest, Ernest Hemingway. Konusu da tam şey İhtiyar Balıkçı ve Deniz'in konusu. Bir e, post apokalips var. Aynı Mad Max gibi. Etraf çölleşmiş, bütün şey çökmüş, e, medeniyet çökmüş ve böyle küçük kamplar var insanların yaşadığı. Bunlar e, hurdalık işte eşya avına çıkıyorlar. Faydalı eşyalar bulup getirmeye çalışıyorlar. Hepsinin işi şey. Bunların e, arasında yani faydalı olmaya devam etmek için topluma bir şeyler bulup getiriyor olmanız lazım. Yoksa yüksünüz o toplum için. E, kitabın kahramanı da ihtiyar bir adam ve adama lanetli gözüyle bakılmaya başlamış. Çünkü bayağı uzun bir süredir şey bulamıyor. Hiçbir düzgün eşya, faydalı eşya bulamıyor. Ve e, o klanın güvenli kabul ettiği bir perimetre var, bir çember var. Adam giderek oranın dışına çıkmaya zorunda kalıyor. Çünkü o şeyin, çemberin içinde hiçbir şey çıkaramıyor. İnsanlara yük olduğunu hissediyor, giderek kendini kötü hissediyor. Hakikaten lanetli olup olmadığını merak ediyor. İşte bir de torunu var, ona yardım eden falan. Giderek uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. En sonunda bayağı kopuyor oradan, gidiyor. Yani dünyaya açılıyor. Ve adam yanında zaten sürekli İhtiyar Balıkçı ve Deniz'i taşıyor kitabı. Yani hep onu okuyor. Ve orada yani bizim kurduğumuz paralellikleri kafasından kendi de du- duyuyor. Yani işte ee, hani adamın denize açılması ve nitekim ihtiyar balıkçının köpek balığı gibi onun da bir tane mutant, bir mutant şey var. Değişim geçirmiş başka bir klan var uzakta. Felaket yani bütün ben sinemada o kadar mutant edebiyatı içinde şeydeki post apokaliptik filmlerdeki böyle bir şey görmedim. Yok yok içlerinde. Yani yanlarında kadınlarını zincirli olarak taşıyorlar. İstedikleri zaman kullanabilmek için. E, hepsi değişim geçirmişler. Sadece arzu ve şey temel ihtiyaçlar üzerinden yaşıyorlar. Ve e, Böyle yapıştıkları bir yer var. Böyle yarı neredeyse dini bir inançla. İşte bunları e, bu ihtiyar balıkçı bir taraf balıkçı demişim adam bir taraftan bunlardan postu kurtarması gerekiyor. Bir taraftan faydalı bir şeyler bulması gerekiyor ama dolaşırken işte o dünyanın çöküş öyküsünü görüyoruz. Biraz da şeye de benziyor bu açıdan. Ee, Maymunlar Cehennemi'ne de benziyor. Giriyor işte bir tünelde bir metroda bir yazı görüyor mesela falan filan, böyle şeyler de var. Ee, bu mesela tam tipik bir aslında şey öyküsü. Post-apokaliptik öykü. Yani e, sinemada çok örneği var bunun. Çünkü seksenlerde Mad Max'ten sonra hatta yetmişlerde A Boy and His Dog diye Don Johnson'ın oynadığı bir film vardır.
Hmm.
Ondan sonra tam anlamıyla koptu gitti yani post-apokaliptik sinema ama şeyde de e, kitap dünyasında da çok çok örneği var yani.
Road var en son çıkanlardan.
Evet.
O okuması öldürücü bir şeydi.
Onun filmi de yapıldı. Okudum ben kitabı. Allah'tan kitabı daha önce okumuştum.
Evet, filmi izleyebileceğimi sanmıyorum.
Ama şey...
Kitap bitirdiği için. Yani kitabı okurken kesinlikle.
Yok, kitabın etkisi zaten yeterli orada. Ben ondan sonra biraz filme şerbetliyorsunuz. <laughs> Öyle.
Hmm. Üşüdüğümü seçtim.
Cormac McCarthy'nin kitabıdır o. Çok güzel bir e, çevrildi de. Yok, çevrilmedi.
Çevirmek galiba.
Ha, emin değilim.
Ha, Dredd de var mesela, o da aynı. Judge Dredd geçti de demin, o mesela o da bir distopik.
Tabii. Üstelik yine güvenlik meselesi üzerinden yapılmış değil mi?
Üçte. Evet.
Tam konuştuğumuz konu.
Evet evet. İkincisi de aynı şekilde oldu mesela. Gerçi bir iki sene sonra rahat bakacağız.
Bir taraftan şey de var bu distopyada. Ee, şehirleşme, aşırı şehirleşme. Ee, yani Blade Runner'da, Judge Dredd'de, işte dev binalar, ee, o binalar yüzünden...
Tokiler var. Tokiler var mesela.
Ha,
Ee, o kocaman toplu konutlar var ya hani bilmem kaç katlı falan böyle insanların bir mahallenin içine girdiği bir blok var falan gibi.
değil mi?
İnsanların sıkış tıkış yaşadıkları.
İkinci Judge Dredd zaten bu baskın filmi gibi. Yani bir
Gibi gibisi fazla
Hmm.
evet yani
sanki abi.
O çatışma sahneleri falan.
aslında öyle bir bir kompleks ama yani şey mafyanın elinde olan bir kompleks.
Fransızların bir zombi filmi vardı. Ee, iki bin dokuz ya da iki bin yedi tarihli. Galiba ilk orada başladı bu toplu konutlar içerisinde sıkışıp kalan adamlar hikayesi. Bayağı bir tuttu. En son Judge Dredd de aldı. Bakalım bir iki örneğini daha yerlisinde göreceğiz.
Aslında şey var, bir Arjantin filmi var. Ee, toplu konut değil de o da şey bu.
Siteler.
Ee, modern sitede bir cinayet oluyor.
Modern siteler.
Giren bir hırsız öldürülüyor. İşte onun üzerine öyle bir şey vardı.
Yine güvenlik.
E, kim öldürdü, nasıl oldu filan diye bir film vardı.
Distopyalarda şey zaten çok var. Ee, bu demin mesela Elysium geçti. Bu yukarıdakiler aşağıdakiler meselesi çok var. Yani ayrıcalıklı konu. Elysium'u izlediniz mi bilmiyorum. Bu Matt Damon'ın oynadığı. Ee, işte gök şey yörüngede bir tane cennet gibi tam ütopya e, tarifi olan bir yer var. Ee, yörüngede bir tekerin içinde oluşturulmuş yapay bir ortam.
O da buradan geliyor.
Efendim?
O da buradan geliyor, yukarıdakiler aşağıdakiler şeyi.
Evet. Hakikaten Metropolis. Ee, işte bu aşağıdaki işçiler.
Güzel havada ölüm yok demişler.
Elysium'da bütün dünya aşağıdakiler olmuş. Yani dünyadakiler varlıksız. Ee, yani sürünüyorlar. Yukarıdakiler de hayatlarını yaşıyor. E, herkes tabii, bir de yukarıdakiler sadece hayatlarını yaşamakla kalmıyor. Aynı zamanda çok acayip bir teknoloji var.
Tam şöyle.
E, ne, ne olursa olsun hastalığınız, rahatsızlığınız hemen anında iyileştiriyor. Bir makine var, altına yatıyorsunuz.
Hı hı.
Ben o filmde en zorlandığım nokta bunun için kullanmadıkları aşağıda.
Evet.
Sonuçta işçi olarak çalıştırdığın insanların da sağlıklı olması işine gelir değil mi?
Asıl mesele kullanılmaya başladıktan sonra olacaklar. Yani asıl o en sonunda kullanmaya başlıyorlar ama belki kullanılmaması.
Tabii evet. Orada biraz sanki biraz fazla ileri gitmişler yani o ayrıcalığı yaratırken ama öyle tipik bir şey. Mesela bu Elysium'da var. Başka nerelerde var? Yeni mesela Total Recall'ı izlediniz mi?
Evet.
Yeni seyrettim.
O da aslında tanrısal tarihte.
Aşağıdakiler yukarıdakiler kesin vardı orada.
Orada tabii bir de dünyanın iki yanına yapmışlar. Bir tarafta İngiltere, içinden bir tünel geçiyor.
Avustralya öbür tarafta.
Dünyanın içinden. Öbür tarafta koloni dedikleri Avustralya var. Bir de İngiltere, Avustralya artık. Kolonisi zaten Avustralya, <laughs> İngiltere'nin.
Çok net değil mi?
O
Asansörle çıkıyorlar falan hikayesi de zaten. Orada metafor falan kullanmamış.
Oradaki kent kent tasavvuru çok çok iyiydi bence.
Direkt gözüne sokmuş.
ama işte o Blade Runner'a çok benziyor, evet.
Avustralya'da. Blade Runner'ın biraz
Yani eee, biraz şu Pacific Rim diye bir film yakınlarda geldi. Böyle dev canavarlar, dev robotlara karşı. Orada bir Hong Kong vardı. O da mesela Blade Runner ama işte Blade Runner zaten Hong Kong'dan ilham alıyor. O yüzden onlar Hong Kong'u da Blade Runner gibi yapmışlar, böyle bir oraya çevirmişler. Çok var bu ara. Total Recall'da tamamen öyleydi. Şey güzeldi. Mesela orada mesela kolonide işçiler çalışıyor. Bunlar asansöre biniyorlar gündüz. Dünyanın içinden geçip şeye gidiyorlar. Öbür tarafına, dünyanın öbür ucuna çalışmaya gidiyorlar İngiltere'ye. Orada çalışıyorlar, sonra geri geliyorlar. İngiltere'de sözde ütopya bu arada ama hani yani işte tipik bütün bu sahte ütopyalar var ya bahsettiğimiz Logan's Run, işte e, The Island, oradaki gibi böyle beyazların ağırlıkta olduğu, parlak yüzeylerin ağırlıkta olduğu.
Temiz elbiseler.
Her şey temizlik ve hijyen ama bir taraftan da sterillik, yani bir kısırlık hissi de veriyor. Yani öbür tarafta sürekli yağmur yağıyor. Betondan her şey. Ee, birbirlerinin içine girmiş böyle balkonlar falan filan. Böyle bir nem, bir tropik bir hava var. Yani ama çoğu insana desen hani nerelerde yaşamak istersin diye direkt koloniyi <laughs> seçer yani ben.
Benim için o ütopya pek şey değil, bir arzu nesnesi değil yani onu.
Müzikleri de güzeldir büyük ihtimalle.
Ama o zaten e, şeyin yönetmenin tercihi o yönde.
Evet.
Sizin öte, öteki tarafta şey yapmayı, yaşamaya şey yapıyor.
Evet, bizi çünkü kahramanlarımız onlar ama ha şeyi hiç çözemiyorum kafamda.
Teşvik ediyor.
Yani Equilibrium gibi böyle bir ya da Brave New World gibi bir hapla mapla ikna etmedikçe insanların bu kadar ciddi bir bütün varlıklı olanlar gidip kendilerini o steril yerlerde mi yaşatacaklar diyeceğim. Sonra diyeceksiniz ki e, günümüzde <laughs> bakın nerede
E, günümüzde de var zaten.
Cenk Bunun hikayesi ama
yaşadıklarına.
Yerleşik
çok
Ben de o zaman bir şey
etrafını
zengindim diyor ya ama sadece üç tane
diyemeyeceğim.
çevirip güvenlikleri.
zengin var.
Güvenlikleri de kapıyor.
Tabii, tabii.
O da illaki kaçırıyor.
Göktürk'te şey yazıyordu Kemal Kantar'a giderken zabıta şey e, seyyar satıcıların girmesi yasaktır.
Hmm.
Kaldırdılar sonra onu. Şeye girerken, yani semte girerken.
Semte.
Semte girmiyor yani.
Tabii tabii ilçeye girerken.
Girerken tabii evet gerçekten. Seyyar satıcıların ve
E işte bir de bir şey bağladılar mı?
Orası da neymiş?
Elektrik falan verdi mi seyyar satıcı oraya girdi mi?
Tabii R F I D falan takıyorlarmış.
Tamam, tam oldu, distopya oldu yani.